Ee, şimdi eğer siz gidecekseniz, yani Suudi Arabistan'a gidecekseniz, böyle bir transfer varsa bu şöyle olmalıydı. Şimdi söz hakkı dedin değil mi? Söz hakkı sahada verildi Barış Alper Yılmaz'a. üç yıl önce Ankara Keçiören Gücü'nden geldi. Bu arada onun başkanı da konuştu. Yani satın da biz de alalım parayı diye. Maşallah her yerden saldırıyorlar. <laughs> Yani siz bula bula yirmi dört Ağustos'u mu buldunuz veya yirmi üç Ağustos'u mu, yirmi iki Ağustos'u mu buldunuz transfer yapacak? Galatasaray'ın bugün önünde on gün kaldı. Daha Galatasaray'ın kalecisi yok, sağ beki yok. Lemina sakat, orta sahası yok. Daha Galatasaray'ın beş tane transfere ihtiyacı var. Galatasaray'ın yedek kulübesi yok ha. Böyle gitmeyin Şampiyonlar Ligi'ne. Söylüyorum ben size. Bak böyle giderseniz hüsran olur. Lemina'nın yerine adam koyamazsınız. Torreira sakatlansa adam bulamazsınız. Bir defa bunu bir. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Sen menajerin açıklama yapıyorsa, yapıyorsa sen de ekran karartıyorsan, karartıyorsan yaptığın açıklamanın arkasında duracaksın. Hastayım demeyeceksin. Bugün kafileyle Kayseri'ye gideceksin. Bak ben son ana kadar Galatasaray için mücadele ediyorumu seyirciye söyleyeceksin. Sen bunu yapmadın. Sen söz hakkı ya ne demek ya? Sen nerede yaşıyorsun? iki bin yirmi beş yılında Galatasaray Kulübü içerisindesin. Sana söz hakkı nasıl, yani bunun nasıl bir açıklamadır? Kim tanımadı sana söz hakkı? Sana Milan'dan, Inter'den, Barcelona'dan, Manchester City'den sana teklif geldi de Galatasaray buna mı izin vermedi? Biz mi bilmiyoruz? Yani gelmişse İngiltere'nin onuncu, on birinci, on ikinci takımlarından gelmiştir sana bu. Bu teklif. Başka da gelmemiştir. Şimdi sen transfere on gün kala Galatasaray'ın sağında oynuyorsun, solunda oynuyorsun, santrafor mevkiinde oynuyorsun, sol bekte oynuyorsun, sağ bekte oynuyorsun.
Sağ bek oynuyorsun.
beş mevkide oynuyorsun. Herkes sana bel bağlamış. Transfere on gün kala senle menajerin Galatasaray Kulübü üzerinde baskı yaratmaya çalışıyorsun. Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Sen kime baskı yapacaksın? Galatasaray karşındaki. Adam elli milyon euroyu bile istemiyor. Çünkü ben diyor hedef koydum diyor. Peki sen kariyerini böyle mi yönetiyorsun? yirmi beş yaşında Suudi Arabistan'ı mı seçiyorsun? otuz yaşında olsan eyvallah.
Evet.
Veya Haziran ayında, Haziran ayında transfer görüşmesi yapsan eyvallah. E sözleşmeli oyuncusun sen. Sen kimle görüştün? Suç değil mi bu? Menajerin sen kimle görüştün? Nasıl bir demeç bu? Kim buradan komisyon götürüyor? Kim alttan para götürüyor? Galatasaray Kulübü bunların hepsini çıkaracak, deşifre edecek kardeşim. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak bunu istiyorum. Madem siz böyle yapıyorsunuz, madem siz böylesiniz, buradan alttan hangi menajerler var? Acaba o mu menajeri Barış Alper Yılmaz'ın? Ben menajerinin kim olduğunu çok iyi biliyorum.
Buradan iyi bakın bana. Ben o menajerin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Oradan Suudi Arabistan'dan bu işi kim ayarladığını çok iyi biliyorum. Galatasaray Kulübü de biliyor. Galatasaray Kulübü bir süreç yönetiyor şu an. Aslında futbolcusundan vazgeçmek istemiyor. Bakın Ultra Aslan da açıklama yaptı bugün. O da futbolcusunun arkasında durmaya çalışıyor. Bunları yapmalarına rağmen. Sakın ha. Sakın. Ya gideceksen bugün sen deplasmanda Galatasaray kafilesiyle olmalıydın. Bak ben terimin son damlasına kadar Galatasaray için uğraşıyorum ama sizden izin istiyorum. Bunu deseydim bütün taraftar senin arkanda olurdu. Ekran karartmak nedir? Sen kimsin menajer? Galatasaray Kulübü hakkında sen bu açıklamayı yapıyorsun. Sinirlendim, bu kadar konuş.
Ama damarına bastın ha sen Hasan abinin.
Ee, evet.
Olmaz.
Gerçekten ilk düşüncelerini merak ediyordum. O yüzden samimiyetle cevap vereceğini bildiğim için.
Ben yüzde bir milyon katılıyorum çünkü daha yirmi beş yaşında bugün de e, bazı yerlerde röportajda ve canlı yayında yaptım.
Evet.
Yani yirmi beş yaşında kariyer planlamam bu olmamalı. Yani daha gençsin. Çok yani paralar kazanırsın zaten. Ama yirmi beş yirmi o ya o hani dediğin gibi
Ya yirmi dokuz yaşında se- gitse Semih yine kazanır ya. Ya Talisca geri dönse şimdi yine kazanır. Yapmayın yani.
Bir de Galatasaray camiası ona o kadar değer veriyor.
Hayır, bu, bu iletişim bu mu ya? Allah için Çiğdem, bu mu iletişim Galatasaray Kulübü'yle?
Evet. Evet.
Yani menajerin söz hakkı verin.
ben de
Ne demek ya? Söz hakkı vermiyorlar mı? üç yıl. O barışsa o Galatasaray. Bakın Galatasaray ağaçtır. Gerisi dal. Kırılır gider. Hepimiz için öyle. Hepimiz için öyle. Fenerbahçe için de öyle. Beşiktaş için de öyle. Ne demek ya? N- ne kadar güzel ya bu ülkede ya. Çık açıklama yap, sosyal medyayı arkadan alacağını düşünüyorsun. Yok ya. Yok böyle. Böyle iletişim olmaz.
yani sakat mı sakat mı aslan bilmiyoruz da yani nasıl
Böyle iletişim olmaz. Sen sözleşmeli oyuncusun. Ne zaman görüştün kardeşim?
Hasan abi için
Kimden izin aldın sen? Sözleşmeli oyuncusun. Ve sen iki kez de zam aldın.
Temmuz'da yenilendi bir de.
İki kez de zam aldın sen.
Evet, Temmuz'da da yenilendi.
sözleşme yenilediler.
Sözleşme yenilendi.
Evet, yeni daha bir ay oldu işte.
Yani sen Osimhen Napoli'den geldi. Osimhen'e göre siz kendinizi değerlendiriyorsanız bir ara Sneijder bize geldi. Sneijder'i transfer ettik. Ben orta saha oyuncusunu konsantre etmeye çalışıyorum Florya'da. Bana ismini vermeyeceğim. Hı hı. Ayıp olmasın yani. Ben bu iç meseleleri çünkü isim vererek şey yapmam. Hı hı. O kendini iyi biliyor. Oğlum dedim bak hadi sözleşmem bitiyor oyna. Bana ne dedi? Ya siz Sneijder'e niye bu kadar para verdiniz? Sana ne kardeşim? Ya o Sneijder Real Madrid'den Inter'in adam C V'si var. O on milyon euroyu alacak. Osimhen bu. Adamı bütün Avrupa istedi. Galatasaray seçti. O yirmi beş milyon alacak kardeşim. Onu hak ediyor. Sen Osimhen'e göre kendini değerlendirirsen o zaman Suudi Arabistan'da top oynarsın.
Bu ders olsun her genç futbolcuya aynı şeyi söylüyorum ben. Yeter ya. Futbolcular almış eline. Ben bunu istemem, bunu isterim. Ergen çocuklar gibi kavga ediyorsunuz. Peki kötü oynadığınız zaman size kulüp diyor mu? Şampiyon olmadığınız zaman gel şu mukavelenin yarısını yırt bakayım. Şu üç milyon euro alıyorum bir buçuğa düşür diyor mu sana kulüp? Onu ödüyor sana değil mi?
Tabii. Her zaman da arkalarında duruyor kulüp.
Hasan abi. <laughs> Korktum ben Hasan abi.
Yok ya şey değil yani yeter ya.
<laughs> Yok be, şaka yapıyorum ama yani yüzde yüz katılıyorum.
Ya yeter kardeşim yani siz yeter bu ülkeyi ya yeter yani bu futbol yeter ya, bir herkes bir had bilsin ya.
Yüzde yüz katılıyorum yani Barış Alper'in Barış Alper'in bugün bugün dur tamam abi sakin ol dur.
Bir egolarda bir tavanlarda herkes ya. Siz ne egosu ne tavanı.
Dur biraz ben söyleyeyim.
İstekli başladı.
Çiğdem transfer olur, Semih transfer olur.
Evet.
Ama bu mu yolu? Yol bu mu?
Değil.
Gitmemek mi? Antrenmana çıkmamak mı? Ekran karartmak mı?
Değil.
Yani menajerin açıklama yapması mı? Yani. Ve Galatasaray Kulübü seni istiyor. Ya taraftar seni istiyor. Gitmeni istemiyor. Daha bundan büyük bir sevgi var mı? Ve senin e, şeyini iki kez de iyileştirmiş. Zam yapmış yani. Yani kulüp hatta kalırsa kulüp tekrar görüşecek Barış Alper Yılmaz'la. Sen kimle savaşıyorsun? Yani kime savaş açıyorsun? üç yıl şampiyon olduğun kulübe mi savaş açıyorsun? Yani bir de zamanlama çok kötü.
Çok kötü. Yani bütün planlama aslında mevcut kadroya göre yapıldı.
Galatasaray ne yapacak? Bitti. Bitti. Şu an Galatasaray üç futbolcu daha arıyor.
Sadece birkaç ekleme yapılacak.
Bak üç dört futbolcu lazımdı.
Evet.
Şu an on gün içerisinde üç futbolcu. Çünkü üç mevkiyi kapatabilen bir oyuncuydu. Ama iletişim bu olmamalıydı.
Evet. Şimdi Dünya Kupası'ndan sonra, iki bin iki Dünya Kupası'ndan sonra sevgili Hasan Şaş, sana da ne teklifler geldi.
Evet.
Ama o şeyin büyüsüne kapılıp o yola girmek var, girmemek var. Girmek varsa da şık bir şekilde de girmek var.
Ya kendi tercihim. Evet. Yani ben e, kulübüme de söyledim. Real Madrid vardı, Barcelona vardı, Liverpool vardı, Arsenal vardı. Yani gö- görüşmek için onların da haberi vardı benim. Yani olabilirdi de olmayabilirdi ama bu iyi bir ortamda gelişti. Ama şimdi böyle olmaz ki. Bir transfer böyle mi olmalı? Barış Alper Yılmaz'ın yüz elli milyon euroluk transferi diyelim. Böyle mi olmalı? Yani bu öyle mi iletişim kurulmalı? Onun için hani hiç şık olmadı.
Gemiler bu kadar yakılmamalı. Şimdi evet.
Bak hala Galatasaray itidalli davranıyor.
Evet.
Oyuncusunu istiyor. Ama bu büyük kulüplere karşı bu değil yani. Yol bu değil.